Arkadaşlar merhaba. Moda Üretim Teknikleri Akademisi olarak Semiye Bottan ben. Eğitimlerimize online olarak devam ediyoruz. Benim zaten öğrenci kitlemde sadece İstanbul değil, İstanbul dışında da hatta yurt dışında da pek çok öğrencilerim vardı ve takipçilerim vardı. Şimdi online eğitimlerde şu anda ikinci dönem grup eğitimlerimizi bitirmek üzereyiz. Bir dönem yaptık ve ondan sonra bir dönem sonrasında karar aldık artık biz eğitimlerimizi online yapalım diye. Yüz yüze eğitim verdiğimiz mekanı kapattık. Böyle devam edeceğiz. Şimdi online eğitimlerde avantajları nedir? Ben onlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle işte bizim platformumuz, uzaktan eğitim platformu videoları sisteme kaydediyor, platforma kaydediyor. Ders videoları zaten bir asistan tarafından size aktarılıyor. Bu ders videoları gerekirse tahtada, gerekirse mankende veya ütüde veya makinede ben hangi pozisyonda ne ders anlatıyorsam güzel bir çekimle size aktarılıyor. O videolar sisteme kaydoluyor ve sonrasında o videoları sizler izleyerek derslerinizi yapıyorsunuz. Daha doğrusu ödevlerinizi yapıyorsunuz. Benim her yaptığım olmasa da bazen farklı ödevler verebiliyorum ve onları yapıyorsunuz. Akabinde birebir ödev kontrollerimiz var. Bu ödev kontrollerinde size ayrılan 15 dakikalık sürede bana istediğinizi sorabiliyorsunuz. Ve ben size bilgilendiriyorum. Ayrıca yaptığınız tüm ödevleri dikkatli olarak inceliyorum. Yapamadığınız yerleri tekrar tekrar size yaptırıyorum. Örnek veriyorum. İşte makinede bir yeri düzgün yapamadınız, dikemediniz. Onu tekrar söktürüyorum. İşte makineye oturtuyorum size ve şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Anlamadığınız takdirde ben tekrar makineye geçiyorum ve makinede anlatıyorum. Ya da modelistik eğitimi için söylüyorum. İşte kol çizimini çok iyi yapamadınız. Mesela en çok takıldığımız konulardan bir tanesi bu. İşte rigayı şöyle al, bu tarafa çevir, şu tarafa çevir diyerek müdahale edip yapmanızı sağlıyoruz. Yüz yüze eğitimlerde şunu yapıyorduk ki doğal olarak bu olağan bir şeydi. İşte ben öğrencinin başına geçiyordum ve yapamadığı yerleri elime cetveli alıp düzeltiyordum. Ya da makinede oturup düzeltiyordum. Ne oluyordu? Yani onun işine ben destek vermiş oluyordum. Şimdi uzaktan eğitimlerde yani öğrenci kendi başına olduğu için burada kendi başına o cetveli tutmasını zorunlu olarak öğrenmek zorunda kalıyor. Buradaki başarı, uzaktan eğitimlerdeki başarımız şöyle. Çünkü birincisi Videoların sisteme kaydolması ve hiçbir detayı kaçırmıyorsunuz. Çünkü tekrar tekrar izleme şansınız var. İşte yüz yüze eğitimlerde ben makineye oturuyordum, örnek veriyorum. Herkes etrafıma toparlanıyordu ve ben ders anlatıyordum. O arada makinenin ayağını kaç kişi tam net görebiliyordu? Ya da arkadan görüyordu bir kısmı, bir kısmı önden görüyordu veya çapraz görüyordu. Tam detaylı göremiyordu kalabalık bir grubu düşünürseniz. Şimdi ise video sizi zoomlayarak size aktardığı için bu görüntüleri çok net ve görebiliyorsunuz. Ve ayrıca süre anlamında da normalde yüz yüze eğitimlerde anlattığımız süreye burada o kadar kısalıyor ki 2 ders boyunca ben ders anlatıyorum. Aynı programı, aynı içeriği yüz yüze eğitimde 6 derste anlatabiliyordum. Neden? Neden öyle oluyordu? Ben dersi anlatıyorum, sonra öğrenciye gidiyorum, uygulatıyorum. Mesela çizdiriyorum veya diktirtiyorum ya da mankende uygulama yaptırıyorum. Şimdi ne oluyor? Her öğrencinin başında ben 15'er dakika vakit kaybedersem ya da 5 dakika vakit kaybedersem konu yetişmeme durumuna geliyordu. Şimdi sadece sizler izleyerek izlediğiniz için ben 2 saat süresince hızlı bir şekilde size düzeyinize göre ben ders anlatıyorum ve bu tür detayları kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Tekrar izlediğiniz için. Derste anlatıldığında hangi birini video kaydı alabilirsiniz detayların? Kaçırdığınız detaylar oluyordu. Hatta orada hocam siz ne demiştiniz? Ben orayı anlayamadım. Tekrar eder misiniz gibi sorularla karşılaşıyordum. İşte videoların kaydolması zaten büyük bir özellik oldu ve ayrıca sizlerle birebir ödev kontrolü yapıyor olmam da bu işi daha güvenilir kıldı. Çünkü sizin yapıp yapmadığınızı da denetlemiş oluyoruz. Uygulamalı derslerde sizler uygulayamazsanız zaten başarı elde edemezsiniz. Yani uygulamanız gerekiyor ki başarı elde edebilirsiniz tekrar tekrar. Bundan dolayı online eğitim diyorum ve online eğitimlerde fiyatlarımız da çok aşağıya çekildi dolayısıyla. Bu şekilde hem fiyatlarımız uygun olunca hem de sistemi oturttuğumuz için online cazip hale geldi. Şimdi şey soruları da çok fazla geliyor. İşte ben düzeyim sıfır ya da ben bunu biliyorum, bu eğitimi alabilir miyim? Bana faydalı olur mu gibiler. Şimdi eğitim programlarını ben kısa kısa belli programlar dahilinde yaptım. Biraz değiştirdim içerikleri. Herkese göre eğitim var. İşte hiçbir şey bilmeseniz de eğitim alabiliyorsunuz. İşte dikiş teknikleri mesela hiçbir bilginiz yok. Sıfırdan eğitimimiz içeriklerimizi yapabiliyoruz. Bu kadar.